Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Adana'dan seslenmekteyiz. Yanımızda restoran alanında faaliyetlerini sürdüren, ayrıca dernek çalışmalarında faaliyetlerini sürdürmekte olan Şerafettin Bey bulunmakta. Öncelikle Şerafettin Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, size teşekkür ederim. Böyle bir e, konuyu ele aldığınız için, e, bizi farkındalığımızı fark ettiğiniz için. E, dernek olarak biz e, dünyanın, şu an dünya genelinde faaliyet göstermek amacıyla açtık. Şu an Türkiye'de kırk üç tane şubemiz var ve açtığımız restoranlar ve yaptığımız projelerde hepsi dernek yararına ve dernek projesi adı olarak, istihdam projeleri olarak e, katkıda sağlamak için, derneğimize katkı sağlamak için uğraşıyoruz.
Peki biraz da restoran alanımızdan bahsedebilir miyiz? Ee, buranın derneğe nasıl bir yararı var?
Şimdi şöyle bir şey, toplantılarımız ve önemli konularımızı biz burada ele alıyoruz. Ee, de, bu restoran da derneğin bir istihdam projesi olarak biz e, sunduk. yüzde yirmi beş şehit ve gazi ailelerine indirimle e, artı yüzde onu da her ay düzenli bir şekilde yetim çocuklara e, destek amaçlı ve bir yüzde yani kar marjının yüzde onunu yetim çocuklara veriyoruz. Onlara bağış yapıyoruz. Dediğim gibi hiç kimseden destek almadan, hiçbir kurumdan destek almadan kendi kendimize yeten bir derneğiz. Kendi faaliyetlerimizle, kendi projelerimizle ayakta duran bir derneğiz. Ee, Allah'a çok şükür bu da güzel gidiyor. Yönetimde, güzel yönetimdeki arkadaşlarımızın desteğiyle biz bu faaliyetlerimizi devam ettiriyoruz.
Peki Şerafettin Bey, bu değerli hizmetlerinizden yararlanabilmeleri adına seyircilerimizle ve bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Dünya Tümet olarak e, sosyal medyadan, e, Google sayfalarımızdan ulaşabilirler rahatlıkla. Instagram olsun, Twitter olsun, buradan ulaşıp bize e, bir şekilde yardım şeyini e, isteyebilirler. Biz elimizden geleni yaparız. Yeter ki ulaşsınlar bize diyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Şerafettin Bey size. Programımıza renk kattınız. Evet efendim, bugün Adana'dan Şerafettin Bey ile sizlere seslenmekteydik. Verdiği değerli bilgiler için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.